Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu videoda gördüm işte gibi saçmalıklar. Bu Robux'un yalan olduğunu göstereceğim. Bunu yapınca ormanda 99 gecede 3000 elmas geliyormuş. Ya da 3 30K, 15K, 6000 elmas geliyormuş. Şu açılsın arkadaşlar, bekleyin. Şu an nokta 1'i açıyoruz. Aha arkadaşlar, buna tıklayalım. At. Heh. Allah'ım, yine aynı ekran. Aha. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ne diyor? 2021'de en iyi drama dizisi ödülünü hangi dizi kazandı? Ah. Hayır. Arkadaşlar, bir daha deneyeceğiz. Deneye deneye bir tane kazanacağız arkadaşlar. Puanlarla Robux 2020. Aha arkadaşlar, 100 jeton. İyi. Bize ödüllendirilen. Reklam izleyeceğiz şimdi. Hayır. Hayır. Yok arkadaşlar, reklam izledim. Bas. Bas. Heh, oyunda oldu bir de. Abi 2 3. Arkadaşlar, bu ne ya? Roblox'a gireyim ben. Evet arkadaşlar, yalancı mı değilmiş, şimdi açıldı, bla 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 bakıyoruz. Ne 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 bla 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 değil, değil mi? Al. Al. 23 Codes Games. Geç arkadaşlar. Kod girin. Parti.
Bir şey var mı? Evet var, olmaz mı? Gerçekten mi? Ne var? Hemen almak istiyorum.
F doesn't.
Tamam o zaman ben bir çeşme suyu alayım. İşte para.
Bu ne? Öf arkadaşlar, gelmiyormuş ve. Haydi görüşürüz, bay bay.
Suyla idare ederim şimdilik. Az sonra da
Hadi görüşürüz arkadaşlar, kapatamadım. Ama şunu bilin. Böyle bir oyunda denedik ve yalancı çıktı.